Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Ekremel Ekremin. Ey Allah'ımız! Kimsesi olmayanların sahibi sensin. Sahiplerin sahibi, sahipsizlerin sahibi sensin. Sahip olduğunu zannedenlerin sahibi sensin. Ya Rab, dünyaya ilk gelen ilk insan babamız Hazreti Adem, bir zelleyle dünyaya geldiğinde şeytandan arasındaki farkı gösterdi, sana döndü, sana geldi, sana rücu etti. Şeytan ben haklıydım derken bizim babamız Rabbena zalemna enfusena faghfir lena haykırdı. Günah işledik, bir hata işledik, sana verdiğimiz sözümüzde duramadık ya Rab. Senden af, senden mağfiret, senden merhamet dileniyorum dedi. Senin kapına döndü, kapını çaldı. Rivayet muhtelif. 3-5 ay mı, 3-5 yıl mı, 18 yıl mı, 80 yıl mı? Senin rahmet kapını dövdü. Hicapla iki büklüm senin kapını dövdü. Hep dövmeye devam etti. Peygamberlerin senin adını cihana duyurmak için gecenin siyahının içinde gecenin zülüflerine gözyaşlarını bıraktılar. Rabbena zalemna enfusena fağfir lena dediler. Allahümme edkhilnel cennete dediler. Allahümme ecirna minen nar haykırdılar. Cehennemden sana sığındılar. Cenneti senden talep ettiler. Senden sana sülûk ettiler. Fefirru ilallah, fefirru minallah, fefirru ilallah. Ondan ona kaçtılar, senden sana kaçtılar.
Sen bizi biliyorsun, sen bizi görüyorsun. Gündüzlerimizin karanlık geceler gibi karardığını, karanlık gecelerin de zulmet içinde, zulmet içinde karanlık bir gayyaya döndüğünü sen biliyorsun. Ellerimizi ne kadar az açtığımızı sen görüyorsun. Gözyaşlarımızın ne kadar az aktığını sen görüyorsun. Kalplerimizin nasıl kasavet bağladığını sen biliyorsun, görüyorsun. Bir ana evladından nasıl vazgeçmez? Şefkatli bir muallim öğrencisinden nasıl vazgeçmez? Bir mürşit ihvanından ve şakirdinden nasıl vazgeçmez? Hazreti Muhammed Mustafa ümmetinden ölmez. Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmetinden vazgeçmeme hasiyetini veren sensin. Allah kulundan vazgeçmez. Ya Erhamer Rahimin, Ya Ekremel Ekremin. Geçmişte senin kulların senin rahmet kapın dövdüler. Asi ve tagi kulun sana geldi dediler. Yüzü günahından kararmış kulun sana geldi dediler. Nas'ın en şakisi sana geldi dediler. Döndü sana geldi dediler. 40 sene sonra günahlarından avdet ediyor. Sana dehalet ediyor. Ruhunun lisanı haliyle, ruhunun cesedinin lisanı haliyle, ruhunun lisanı haliyle, bağırarak derim el aman, el aman, ya Rahman, ya Rahim dediler. Sana iltica ettiler, sana sığındılar. Allah'ım, affolmamız için Ramazan-ı Şerif'i bizim karşımıza koydun, yunalım, yıkanalım diye. Cumaları karşımıza koydun, girelim, yıkanalım diye. Cuma gecelerinde karşımıza af ve mağfiret sultanı olarak çıktın. El açın affedeyim nidanla. Umreyi koydun bağışlanalım diye. Haccı koydun yeniden dünyaya gelmiş gibi olalım diye. Recep'i, Şaban'ı, Ramazan'ı, Regaibi, Berat'ı, Miracı, Kadri koydun. Senin affına, senin mağfiretine, senin merhametine şayeste olalım diye. Seza olalım diye. Ya Erhamer Rahimin, Ya Ekremel Ekremin. Bir hak dostunun dediği gibi seccadeler hıçkırıklarla ağlanmaya muhtaç ve hasret. Duvarlar ahı eninden of of demeye iştiyak içinde kaç asırdır bekliyor, bekleşiyor.
Bir taraftan insanlık bunaldıkça bunaldı. Manen bunalmasının üstüne bir de maddi bunalmalar eklendi. Senden başka gidecek ne melceği, ne menceği, ne halaskarı, ne onun elinden tutacak, ona medet olacak medet resanı kalmadı. Ya Erhamer Rahimin, boynumuzu büküp gecenin karanlığında seccadede, senin huzurunda, senin aşık ve halis kulların gibi aziyetimizle geldik Allah'ım. Mağfirete talip, hicranımızla geldik Allah'ım. İnkisarımızla geldik Allah'ım deyip senin huzurunda boyun bükmeyi, senin huzurunda dua etmeyi, senin huzurunda dua dua inlemeyi bize lütfen ve keremen ihsan et. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam senin bir hadisi şerifini ferman buyuruyor. Her gece, her gece, bu gecede, her gece Rabbiniz olan Allah rahmetiyle dünya semasına nüzul eder. Sonra ferman eder. Yok mu dua eden, yok mu dua eden icabet edeyim. Dua ediyoruz Allah'ım. Senden nasıl kulluk yapılır, nasıl dua edilir bilmiyoruz ama bizim kuru, kasır, katılaşmış kalplerimizden, dumura uğramış gözyaşı vadilerimizden gelen, hulusiyetten uzak, mürai sesimizde soluğumuzda değil, Abdülkadir Geylani gibi 90 sene seyr-i sülûk etmiş, İbrahim Ethem gibi seyr-i sülûk etmiş, dünya namına her şeyi terk etmiş, terki de terk etmiş, sana gelmiş kullarının halis ve samimi duaları gibi lütfen ve keremen dinleyen, izleyen, böyle bir şey olduğunu bilse dinleyecek, izleyecek olan ya da içinde ara ara senden gelen gel esintilerini hissedip dua eden kullarının dualarını kabul buyur Allah'ım. Her gece sen diyorsunuz ki dua edin, duanızı kabul edeyim. Yok mu meyyed'uni festecibele? Yok mu dua eden icabet edeyim? Sonra meyyeseluni feutiye. Yok mu bir şey isteyen ona onu vereyim? Meyyestagfirni feagfirleh. Yok mu istiğfar eden onu bağışlayayım? Allah'ım senden bağışlanmak istirham ediyoruz. Senden günahlarımızın yok edilmesini talep ediyoruz.
İbrahim Ethem Hazretleri senin kapını döverken şöyle diyordu. Allah'ım, asi kulun sana geldi. İlahi abdükel asi ataka, asi kulun sana geldi. Ben asi bir kul olarak sana geldim. Benden samimi, halis, safi binler, yüz binler kulların, Kabe'de şu anda dönenler, Ravza'da inleyenler, Kudüs'te Kudüs'ün makus tarihi gibi onun tarihi.